Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size <laughs> damızlık cüce vatoz çiftimin bebelerini, yavrularını göstereceğim. Ee, onlara biraz artemia takviyesi yaptım. O yüzden suyun içinde biraz partiküller geziyor ama gördüğünüz gibi yavrularım yavaş yavaş hareketlenmeye, dolanmaya başladılar. Kameramı böyle kitlemeye çalışıyorum ama mümkün olduğunca size göstermeye çalışıyorum. Şu an akvaryumun her yerindeler. Ee, yaklaşık bir on beş on altı adet yavrum mevcut. Baba tekrar kısa zaman sonra e, yuva tutmaya başladı. Anne de pek aktif. Muhtemelen bir, bir hafta süresince yeni yumurtalarımız e, gelecek. Çiftimizin maşallahı var. E, çok uyumlular ve baba gerçekten e, yavruya ilgili. Sanırım aldığım, temin ettiğim yerden daha önce yavru alındı. Çünkü gerçekten e, maşallah nazar değmesin, güzel bir yavru bakımı var. Annemiz genç ama o da ilk tecrübesini gayet başarıyla atlattı. Gerçekten güzel yavrularımız var. E, dededen geçen siyah <laughs> yavrularımız var. Ama bizim için tabii ki sağlıklı olması yeterli. Gerçekten güzel ve tatlı, şirin gözüküyorlar. Ee, Artemia takviyesi yaptım ama vatozlarda Artemia takviyesi pek e, etkin olmayabiliyor. Çünkü genelde camlardalar, kovuklardalar, emcüklemekle uğraşıyorlar. O yüzden pek denk getiremiyorlar Artemiaları. Daha doğrusu göremiyorlar, seçemiyorlar. O nedenle mümkün olduğunca sebze vermeye çalışıyorum. Sert sebzeleri önce bir dört beş dakikalık sıcak suda haşlama işlemi gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında e, demir çubuklar var. Suya salınım yapmayan. Onlarla mümkün olduğunca vermeye çalışıyorum. Çünkü diğer türlü beslenmeleri yavaşlayacağı için gelişimleri de yavaşlayacak. Ama benim bir an önce bunları hızlandırmam lazım. Çünkü buradan başka tanka aldığım birkaç tür balığım var. Rahat büyümeleri için yaptım. Mümkün olduğunca çabuk büyütüp bir an önce <laughs> onları başka yere taşıyacağım. Gayet enerji dolular ve gayet de mutlular, öyle gözüküyorlar. Su, bu dönemde su kesinlikle değiştirmeyin. Çünkü cüce vatozlar su değişimlerine zaten hassastırlar. Yavrular özellikle hassastır. Yani ben yaklaşık bir on gün önce su değişimi yaptım ve az bir miktar yaptım. Kesinlikle çok su değiştirmenizi tavsiye etmem. Su sıcaklığım şu an yirmi altı derece. Normalde biraz daha yükseltmeyi düşünüyordum ama e, balıkların durumunu görünce şu an stabil kalmasına karar verdim.
Dediğim gibi şu an e, işten geldim ve bir seyre daldım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yakında birkaç özel türüm var. Onlarla ilgili bilgiler vereceğim size. E, Artemia çıkarma videosu paylaşmıştım. Artemialarımı sağdım. Onun da videosu var. Onu da yakın zamanda paylaşacağım. E, dediğim gibi takipte kalın. Hatta <laughs> abone olmayı da unutmayın. Bilgilerimi, tecrübelerimi, hobimi sizinle paylaşmak istiyorum. Yorumlarınız, görüşleriniz, sorularınız varsa da kesinlikle sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bildiğimi size aktarmaktan asla çekinmem. Yakında çok daha güzel sürprizlerim, planlarım var. Onları da size göstereceğim, aktaracağım. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.